Desen abi saçları uzatmışsın ha.
Tabi lan, rockçı adamız. Yalnız o rockçı değil, rockçu diye telaffuz edilir Desen abi. Ya Muhittin, ukalalık yapma lan.
Yalnız Desen abi ben sana çok kırıldım. Sen bize Plotagon tişörtü giyinin, size anlatacaklarım var dedin. Sen Plotagon tişörtü giymemişsin.
Ya Behzat, yeter artık. Bak Muhittin de giyinmemiş. Sabahtan beri ne tantana yaptın lan? Bak Derbi Pastanesi'ne gelmişiz. Bir anı yaşa ya.
Evet Behzat abi, Derbi Pastanesi'ne gelmiş oturmuşsun deminden beridir kafamızı ütüledin. Burası da Encix Pastane ha, söyleyeyim yani.
Muhittin, bir sandalye çeksene lan. Anlatacaklarımı sen de dinle.
Çok isterdim Desen abi ama ben kalamayacağım. Şimdi gitmem gerekiyor.
Hadi ya, bir 5 dakika otursaydın lan.
Sağ ol Desen abi. Sonra ben seni arar öğrenirim. Benim şimdi gitmem gerekiyor.
Tamam o zaman lan. Hadi görüşürüz.
Desen abi, belki de Muhittin'in harçlığı yetmiyordur burada bir şey yiyip içmeye. Zorlama o yüzden bence.
Hadi ya. Bak onu düşünmedim. Tabi lan, burası Derbi Pastanesi. Antasya'da buluşsaydık.
Neyse boş ver. Nedir bu anlatacağın? Çok merak ettim ha.
Plotagon Studio uygulaması yenilendi Behzat.
Yenilendi mi? Nasıl yani?
Artık sahneye 2'den fazla kişi ekleyebiliyorsun.
Ama biz Kısa Kafası YouTube kanalında hep iki karakterden fazlaydık Desen abi.
Ya evet, orası öyle de bu özellik uygulamaya eklendi.
Eklendi derken?
Bak sana daha basitçe anlatayım. Önceden bu kafeterya sahnesinde sadece 2 karakter sahnede konuşabiliyordu. Diğer karakterler ekstra, yani yardımcı karakter olarak sahneye uygulama veya program tarafından ekleniyordu. Sadece olan olaylara tepki verip vermeyecekleri belirlenebiliyordu. Şimdi bu özelliği ek olarak sahnede karakterleri yerleştirebileceğin tüm yerlere duygularını kontrol edebileceğin ve hatta konuşturabileceğin karakterler yerleştirebiliyorsun.
Vay be! Arkamdaki koltukta o yerlerden biri değil mi Desen abi?
Evet.
O zaman bu çok iyi olmuş Desen abi. Çünkü ben şu an arkamdaki koltukta oturan sarışın kızdan çok hoşlandım. Onunla konuşup ona çıkma teklif edebilir miyim?
Jessica'dan mı hoşlandın lan?
İsmi Jessica mı? Evet Desen abi. Çok hoş bir kız. Ben gidip ona çıkma teklif edeyim o zaman.
O zaman sana bol şans.
Çok sağ ol Desen abi. Önce bir tuvalete gideyim, üstümü başımı değiştireyim, şöyle parfümleri sürüp öyle Jessica'nın karşısına çıkayım. Değil mi? Evet, öyle yapayım.
A few moments later.
Hi Jessica, can you be my darling? I really love you. You are my sunshine.
You're so cute, but I have a boyfriend. He's just behind you.
You stupid shit! How dare you flirt with my love?
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde yenilenen Plotagon Studio uygulamasından bahsedeceğiz. Bu yenilenen versiyonda artık Plotagon Studio uygulamasında bir sahne içerisinde karakterleri yerleştirebileceğiniz yerlerin hepsine artık yenilenen Plotagon Studio uygulamasında başka karakterler ekleyebiliyorsunuz. Hatırlayacağınız gibi eski versiyonda sahnedeki bu yerler sadece iki karakterin sahnedeki yerleri olabiliyordu. Yani sadece yerlerin ikisini sahneye yerleştirebileceğiniz iki karakter için kullanabiliyordunuz. Şimdi bu yenilenen versiyonda sahnelerde karakter yerleştirebileceğiniz her yere istediğiniz farklı karakterleri yerleştirip onların duygu durumlarını kontrol edip onlara diyaloglar da yazabiliyorsunuz. Bizim bu skeçte kullandığımız kafeterya sahnesinde karakter yerleştirebileceğiniz 7 yer olduğu için bu sahneyi kontrol edebileceğiniz 7 farklı karakter yerleştirebiliyorsunuz. Bu özelliğin yanı sıra uygulamanın arayüzü de çok değişmiş ve daha birçok kontrol seçenekleri gelmiş. İlerleyen bölümlerimizde hepsini teker teker inceleyeceğiz. Bu yenilikler için huzurunuzda Plotagon çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz ve bu yeniliklerin en kısa zamanda masaüstü versiyonunda olmasını diliyoruz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.